yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Kalbimizle konuşacağımız müstesna bir gece. Bu gece Kadir Gecesi. İnşallah bağışlanmamıza ve kurtuluşumuza vesile olsun. Zamanın en güzel seyri, en güzel vakti geliyor. Tan yeri ağarıncaya kadar geçen o esenlik gecesinde, bin aydan daha hayırlı o tenezzül leylasında, meleklerin ve ruhun yeryüzüne indiği bir demde, bu gece dua ve ümit gecesi. Yıllar önce bir Kadir Gecesi'nde günlüğüme not almıştım. Gördün mü hallerimizi ey ruh diye sormuştum. Ve saf saf ta fecre kadar her işin halli için, her meseleyi çözmek için sabaha kadar yeryüzüne inip duracakları vaat edilen melekler. Melekler gördünüz mü bizi, bizim hallerimizi diye seslenmiştim. Bin aydan daha hayırlı o tenezzül gecesinde, Kadir Gecesi'nde, Rahman'ın kullarına son sözü olan Kuranı Kerim'in indiği, kararların ve nasiplerin hükme bağlanıp toparlandığı o mübarek gecedeyiz işte. Bu gece tefekkür etmek gerek çünkü yıl dönümüdür. Nereden geldik, nereye gidiyoruz sorusuna bakmanın, göz gezdirmenin, kalp seyrinin vaktidir. Bu gece tezkiye ve tesekkür gecesidir. Yani arınma girişimi, tevbe istiğfar zamanı, pişmanlık demidir bu gece. Kadir Gecesi'nin denizinde yıkanma vaktidir ve tezekkür. Allah'ı zikretmek, Resulüne salat selam etmek, tesbihi gönülden bir yakınlıkla dile dökmek. Bu gece vuslat gecesidir. Allah'a yakınlık gecesidir. Yine günlüğüme baktım. Gördünüz mü ey gökten inmiş tanıklar, gördünüz mü biz ne haldeyiz diye sormuşum. Dünyaya nasıl daldığımızı, ruhumuzu ve kalbimizi nasıl unuttuğumuzu, gördünüz mü sarp yokuşta nefeslerimizin nasıl da tükendiğini, şahit oldunuz mu yeryüzünün bize nasıl da daraldığını, yetmediğini hiçbir şeyin, ateşin ve hırsın, betonun ve taşın, altının ve gümüşün bizi nasıl da ele geçirdiğini, yandığımızı, yandığımızı hiç fark etmeden, battığımızı, battığımızı hiç de fark etmeden, yalnızlığımızı, yalnızlığımızı hiç de fark etmeden, gördünüz mü bizi, sizler tarafından görüldüğümüzü hiç de fark etmeden, gördünüz mü bizi ey göklerin şehsuvarları diye iç geçirmişim. O zaman da aklımda Kudüs, Afganistan, Afrika, Kırım, Arakan, Suriye varmış. Bakıyorum kalbime yine sımsıcak oradalar ve yeryüzünden haberler, daha da artan sapkınlıklarımız, daha da yükselen hırslarımız, sorumsuzluklarımız, el attığımız her şeyi bozguna uğratmamız, yağmacılıklarımız, insan ne kadar da tatminsiz bir varlık. Bizler ki sarp yokuşta nefesleri tükenenler demişim günlükte. Yetimler, güçsüzler, garipler, yuvaları darmadağın edilmişler, yurtlarından kovulup çıkartılmışlar, hep azarlanmışlar, hep sofradan kovulmuşlar, hastalar, sahipsizler. Biz onların birbirine eklenerek göklere çıkan ahlarını, kurumuş sırtlarını, kavruk bedenlerini ve yok mu Allah'ın bize göndereceğin iyi ve salih kişiler diyen avazlarını, Ya işitmeyenlerdeniz ya da çok cılız ve rahatsız edici bir takım sesler olarak bilmekteyiz. Sarp yokuşumuzdur o garipler. Onları işitmeyen kulaklarımızı, onları görmeyen gözlerimizi ve duyarsızlıklarımızla mühürlediğimiz kalplerimizi gördünüz mü ey tenezzül melekleri? Ah Ruhul Kudüs, kayıyoruz, savruluyoruz işte. Sağlam bir tutanak olan Kur'an-ı Kerim'e tutunabilmektir muradımız. Dua edin biz gariplere şu tenezzül gecesinde. Ah melekut aleminin piri Hazreti Cebrail ve onun değerli gök arkadaşları. Şu mübarek Kadir Gecesi'nde gördünüz mü bizi, hallerimizi gördünüz mü? Bizse sizi hiç görmedik, görmeden inandık, görmeden sevdik, görmeden bağlandık. Rabbimizden duamız bizleri bağışlayıp aydınlatması, hidayete erdirmesi, bize iyilikler vermesi, kalbimizdeki hastalıkları gidermesidir. Amin.